Şu mektup geçenlerde böyle okuduk da benim alemimi doldurdu. Sadece bir paragrafı siz bakalım nasıl değerlendireceksiniz. Bakalım şöyle okuyayım. Bismillahirrahmanirrahim. Hafız Ali'nin bir fıkrasıdır ki bir meselede gücendin mi diye istifsar münasebetiyle yazılmıştır. Eyyühel üstadul muhterem, hayatımın her safhasından kıymetli ve o hayatı pervane misal bir emrinin infazına, bir emrinin infazına ateşte yakma her an hazır olduğum kıymetli üstadım. Şimdi kendimizden yani şey etmiyorum. Bir ömür 50 yıldır hizmetlerin içindeyiz filan. Ateşte yakmak deyince nasıl olurum? Ama bütün hepsi için ha. 50 yıllık dersim üstadın çekirdek olmuş, ağaç olmuş, çekirdeği ağaç olmuş, Risale-i Hizmetler dünyaya mal olmuş, her şey görülmüş. Daha o zaman üstadın daha hakikatleri çekirdek manasında. Dedim ki ya bu nasıl bir şey? Ben 50 yıldır bu hizmetlerin içindeyim. Şimdi ateşte yakmaya razı olabilir miyim? Veya kaçımız razı oluruz? Bir kere. Bir kere de olamayız gibi geldi bana yani, bilmiyorum. İş ciddiyete bindi mi iş değişiyor. Hakikaten öyle oluyor yani. Şimdi biraz kolay oluyor söylemek de. Demek ben 50 senede Hafız Ali ağabeyinin bir an ama her anından bir anını yakalayamamışım. Demek Hafız Ali ağabeyinin bütün ömrü, her anı benim 50 senelik hayatımdan, belki de şuradaki çok cemaatin 50 senelik hayatından daha kıymetli onun bir anı. O bir anını, her anını ateşte yakmaya hazırım diyor. Üstad da tasdik ediyor. Demek ki de doğru demiş yani. Şey değil bu söz ki Risale-i Nur almış. Ben de 50 sene içinde bir kere yakar mıyım, yakamaz mıyım? Veya cemaatimiz içindekiler bak, herkes kendini şey yapsın. Cemaat de. Hı?
Nihayet feda etti kendini üstada, değil mi?
Ha. Yani bak şimdi evet. Şimdi şunu diyeyim, Bayram abi rahmetli şey yapmış böyle Isparta'da geçen bir profesör anlattı böyle de. Maşallah demiş, Isparta hizmetleri çok inkişaf etti demiş. Maşallah çok demiş, hizmetler güzel oluyor demiş. Fakat demiş hepiniz demiş Zübeyir ağabeyin tırnağı olamazsınız demiş. Ondan sonra tabii ki daha diğerlerini artık saymaya lüzum yok. Hafız Ali abi Nur'un sancakları, öbürleri varisleri, vekilleri, mutlak vekilleri vesaire artık yani ala kadri taka Hulusi abiler, Sabri abiler, diğerleri, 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 diğerleri. Allah Allah. Evet değil böyle hakikat uğrunda. Belki kıymetli bir hediye ihsan eden Padişah Zişan için o hediyeyi sarf etmekte tereddüt edilmez. Öyle de üstadım bize emanet olarak ve ne zaman alınacağı meçhul olan hayatın her zaman emrine amade ve hazır olduğum Cenab-ı Mün'imin o emanet üzere ne gibi emri vaki olsa inşallah bila tereddüt emanetini iadeye hazırız.